Herkese selamlar. Bu bir acil eklenti videosudur. Bir önceki TypeScript kurulum videosunda e, kurulumunu unuttuğum çok önemli bir e, dosya vardı. Hemen Command Prompt penceremizi açalım. Nasıl açıyoruz? Windows tuşuna basıyoruz ve R tuşuna basıyoruz. Command Prompt yazıyoruz. Ve buradan e, çok önemli bir e, paket kurulumunu yapacağız. N P M install e, global'a yapacağız bunu. T S node. Bu ne işe yarıyor? Şimdi bunu kurmadan evvel şu hemen V S Code'uma geleyim. E, bu e, app nokta T S dosyasını çalıştırabilmemiz için benim burada T S nokta node app T S yazmam lazım. Gördüğünüz gibi burada çalıştırmıyor. Büyük ihtimal hepiniz de bu hatayı alacaksınız. Niye? Çünkü biz e, bu node paketini kurmadığımızdan dolayı bu hatayı alabiliyoruz. Hemen bu node paketini kurayım buradan. Bekleyelim biraz. on dokuz tane paket eklendi diyor üç saniyede. Bakalım şimdi. T S node app T S'yi çalıştıralım. Evet ve gördüğünüz gibi artık herhangi bir hata almadan e, bu eklentiyi yapabiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, tekrardan özür dilerim bir önceki videoda bunu göstermediğim için. Bu çok önemli. Bunu mutlaka kurun. Ve e, bir sonraki TypeScript derslerinizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.